Tuzla deprem riski açısından üçüncü veya beşinci sırada. Yapı stoğumuz da çok eski. Dolayısıyla hızlı bir kentsel dönüşüme ihtiyacımız var. Ama bu kentsel dönüşümü tabiri caizse vahşi bir dönüşüm olarak değil, hem hızlı hem de bütün yönleriyle yaşam alanlarını da birlikte planladığımız bir noktada tutmak istiyoruz. İşte bugün aslında bir metot belirleyip bazı bürokratik adımları aşıp ortak adımlar atıyoruz.
Deprem konusu İstanbul'un en önemli konusu. Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu bunu her bulunduğu fırsatta zaten bir seferberlik olduğunu, depreme hazır olmak için ilgili tüm kurumların birbiriyle yarışmadan birbiriyle dayanışma içerisinde olması gerektiğini belirtiyor. Bunun için de çaba sarf ediyor. Her kurumda da bu anlamda görüşmeler ve çalışmaları yürütüyoruz.
Her seferinde söylüyoruz, İstanbul'daki riskli yapılarla mücadeleyi ancak işbirliğiyle üstesinden gelebiliriz diye. Bu işbirliklerimizi arttıracak önemli bir imzayı da bugün Tuzla'da atacağız.
E sınıfı yapılara daha hızlı odaklanmamızı sağlayacağız. E sınıfı yapı sayısı stoğunu da Tuzla'da daha hızlı buluyor olacağız. Göreve geldiğimiz günden beri kentsel dönüşüm adına çok ciddi adımlar attık. Yakın zaman içerisinde de bu protokolle inanıyorum ki kentsel dönüşümde çok daha hızlı bir şekilde yol alacağız. Ben emeği geçen İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Kiptaş ailesi ve Tuzla Belediye'mize çok teşekkür ediyorum. Protokolümüz hayırlı ve uğurlu olsun diyorum.